Elif ve Uçan Tahta Kuş. Rüzgarların şarkılar söylediği, nehirlerin gümüş gibi parladığı bir ülke vardı. Bu ülkenin kalbinde çiçeklerle çevrili bir köy yaşardı. Köy halkı neşeliydi ama en çok merak edilen kişi köyün kenarında küçük bir kulübede yaşayan yaşlı bir marangozdu. O, kimsenin görmediği şeyleri görür, kimsenin duymadığı fısıltıları duyardı. Marangozun bir kızı vardı, Elif. Elif sabahları kuşların ötüşüyle uyanır, babasına yardım ederdi. En çok sevdiği şey babasının atölyesinde tahta parçalarına şekil vermekti. Ne var ki Elif sabırsız bir kızdı. Küçücük şeyler için üzülür, hemen olmadı deyip bırakırdı. Babası ona sık sık derdi: "Her ağaç sabırla büyür kızım. Sabırsızlıkla kesilen ağaç gölgesini veremez." Bir gün köyün meydanına haber geldi. Kral, saraya en güzel oyuncağı yapan çocuğu görmek istiyordu. Ödül olarak da kazananın dileğini gerçekleştirecekti. Elif'in gözleri ışıldadı. "Ben yapacağım," dedi. Babası gülümsedi ve sadece şu sözü söyledi: "Unutma, ne yaparsan yap, içine sevgini kat." Elif günlerce uğraştı. Önce bir kuş yapmaya çalıştı ama kanatları düşüverdi. Sonra bir bebek yaptı ama yüzü yamuk oldu. Her başarısızlığında sabırsızlıkla öfkelendi. Bir gece üzüntüyle uyuyakaldığında rüyasında konuşan bir ağaç gördü. Ağaç ona dedi ki, "Ben köklerimde yıllarca karanlığı bekledim. Sonra sabırla göğe uzandım. Sen de sabredersen dalların çiçek açacak." Elif rüyadan uyandığında kalbi sanki aydınlanmıştı. Yeniden atölyeye girdi. Bu kez telaşsız, sabırlı adımlarla çalıştı. Tahtayı incitmeden yonttu, her çizgiye sevgisini koydu. Günler geçti. Sonunda minicik bir tahta kalpten kanatlı bir kuş yaptı. Kuşun gözleri parlıyor. Sanki uçacakmış gibi görünüyordu. Yarışma günü geldi. Sarayda kocaman salon doluydu. Çocuklar rengarenk oyuncaklarını getirmişti. Altınla süslenmiş arabalar, taşlarla bezeli bebekler. Elif'in oyuncağı ise küçücük ve sadeydi. Bir an için utanacak gibi oldu ama babasının sözünü hatırladı. Sevgiyle yapılmış olan en değerli olandır. Kral oyuncağı eline alınca şaşkınlıkla baktı. "Bunun kalbinde bir sıcaklık var," dedi. Sonra kuşu havaya bıraktı. Herkesin gözü önünde tahta kuş birden kanat çırptı. Masal gibi sarayın tavanına doğru uçtu.
Çocuklar hayretle izledi, büyükler alkışladı. Kral Elif'e dönüp sordu. "Ne dilersin küçük marangoz?" Elif'in yüzünde bir gülümseme vardı. "Köyüm için büyük bir bahçe istiyorum. Çiçeklerin, meyvelerin, kuşların bir arada yaşayacağı bir bahçe." Kral dileği kabul etti. Ertesi bahar köyün ortasında büyülü bir bahçe açtı. Çiçekler yılın her mevsimi açıyor, kuşlar gökten inip çocuklarla oyun oynuyordu. Elif köylülerin mutluluğunu gördükçe içinden şunu geçirdi: Sabırla yapılan her şey sonunda mutluluk verir. Böylece Elif sabırsızlığın yerine sabrı, aceleciliğin yerine sevgiyi koymayı öğrendi. Köy halkı da yıllarca bu hikayeyi çocuklarına anlattı. Ve her gece yıldızlar gökyüzünden baktığında o küçük tahta kuş hala bahçede kanat çırparak uçmaya devam etti. Masalın öğüdü, insanın ellerinden çıkan şey kalbindeki sabrı ve sevgiyi taşır. Ne kadar küçük görünürse görünsün, sevgiyle yapılan işler daima ışıldar.